Türkiye'de ikamet izni almak istiyorsunuz ama size ilk önce ne lazım? Randevu lazım. Randevunun da işte göç idaresinden alınacak olan randevunun da düzgün alınması lazım. Neden? Bir sürü ikamet türü var. Bunlara dikkat etmek lazım. Evli misiniz, bekar mısınız, pasaport türünüz, adresiniz, kapalı mahalleler var, açık mahalleler var. İşte derken bir sürü dikkat edilmesi gereken durum var. Türkpermit'ten eğer randevunuzu alırsanız biz sizden hiçbir ücret talep etmiyoruz. Sadece sigortayı Türkpermit'ten yaptırmanız bunun için yeterli. Aşağıda vereceğimiz linke tıklar ve oradaki adınızı soyadınızı doldurup bize gönderin butonuna bastığınız zaman bizim Türkpermit personelimiz sizi arayacak ve işte ikamet izni için geçerli olan bu randevuyu alacak, sigortanızı yapacak ve size gönderecek. Bir de ücretsiz olarak danışmanlık dediğimiz nelere dikkat etmeniz gerekenle ilgili bir bilgilendirme mesajı gönderecek. Türkiye'nin neresinde olursanız olun biz sizin için bu randevuyu alıp size PDF'ini telefonunuza gönderdiğimiz zaman herhangi bir yazıcıdan çıktısını alıp ikamet izni için kullanabilirsiniz. İster İstanbul'da olun, ister Ankara'da olun, Antalya'da olun, ister Siirt'te olun, Erzurum'da olun, hiç fark etmez. Türkiye içerisindeyseniz biz sizin için ücretsiz olarak bu randevuyu alıp size göndeririz ve siz de ikamet izni işlemlerini sonuçlandırabilirsiniz.